Güneşli bir Samsun sabahından günaydın demek istiyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Kalp, kalp, kalp. Evet, neredeyim? Bugün Samsun'da Lovelet Alışveriş Merkezi'ndeyiz, AVM'deyiz. Arkadaşlarımızla buluşup yılbaşı alışverişi yapacağız. Siz de bizimle birlikte Lovelet'te mağazalarda neler var neler yok onları göreceksiniz. Tüm mağazalar yeni yıl için hazırlandı. Sezonun en güzel zamanları, yeni yılın en güzel zamanları. Bakalım burada da neler yapmışlar. Hep birlikte gezip göreceğiz. Havamız çok güzel. Şimdi arkadaşlarımı bekliyorum. Bir iki dakikaya gelirler. Sonra gezmeye devam ederiz. Şu modeli de beğendim. Şu bluz da çok güzel. Bu ceket de çok güzel aslında. Şunu denedim. Çok güzel oldu. Eteğini beğenmedim ama benim aldığım bu. Benim aldığım bu model. Aa, bu kürkten ne varmış burada?
Oo ne güzel oldu Ezgi. Oo ne güzel oldu Ezgi.
Çünkü bloke edince uyarı geldi. Hatta alın alın diye. Ben bütün hesapları görebildim. Yani o para o hesaba bağlı değil. Ben maliyeye ben hediye Ha, takım mı aldım falan?
8, 9.
Ya aslında bu kadar istemedim ama öyle geldi.
Ay, bu çok güzelmiş. Benim aldığım ceket. Bunu takımla aldım. Sanırım daha sonra da şu takımı alacağım. Evet, şimdi konteynere giriyoruz. Çok güzel hazırlanılmış. Bu sene de harika. Karaca sunar efendim. Bu ürünler de güzelmiş. Bakın böyle içinde çorabı var. Fiyatı da 224.
Kesinlikle bak. Bazı açmışlar çok tehlikeli.
Evet, bir alana bir bedava kristaller.
Ama plastik. İyi bence. Bunlar da plastik. Bak bu da plastik.
Ben de bunları seviyorum.
Aynen.
BB'de gördüm mimarlıkta. Onun daha büyüğü. Belki onu alırım.
Onlar da ben gümüş seviyorum.
Evet, gümüş.
Bak bunlar da
Ya gümüş ya pirinç.
kervanda indirimde. Buraya şey ışığa gelince
<laughs> Evet. Bende var.
Şu bile bedava 700. Ben bunun
Cam mı o?
Yeşil camı da çok severim ben.
içine su dolduruyorum.
Cam mı o?
Ağzına kadar su.
Hı.
5-6 tane yüzen mum.
Şuna mum
Muhteşem.
Muhteşem bir görüntü.
olmaz mı şuna?
Mum olur, ona çiçek de koyacaksın.
Buna da olur.
Ha.
Çiçek parçaları.
Bunun dibine kum yap. Kumun üzerine dekor yap.
Hmm.
Her şey olur. Her şey olur. Çok zarif şeyler var bak burada. Bu en sevdiğim.
Şunlar var ya, çerezlik bile oldu şu yaprak.
Hangisi?
Ay ben buradan saksı alabilirim. Metal miymiş?
Neyse bunları çek.
Bende şunun kırmızısı var.
Bence şunları çek.
Güzel değil mi şu ananas?
Etiketi düzeltelim de.
Ay o da çok güzel.
Ananas.
Harika.
O da çok tatlı. Ezgi bak şöyle çek bunları bence. Şu taraftan güneşi buradan al. Heh. Karşıda güzel Ezgi bunu da çek. Kaseyi. Şöyle bak konsept.
Bunlara.
Ben de bak bunun daha büyüğü var bende. Ben de onu yapıyorum.
Şu koltuk şalı da güzelmiş.
500'e düşmüş son
Ha.
Ay bir şey söyleyeceğim. Çerçeveler de uygun. Benim çerçeve almam lazım. Bak şu resimlerimi getireyim de. Ay çok güzel. Şey var ya, şuna bir de koyu kırmızı kadife bir şey bağla. Fiyonk. Bambaşka bir boyuta geçer.
Buna mı?
Evet.
Yanına da şunları koyacağım bak.
Her şey olur.
Evet evet, çok güzel. Aldık, o kadar şık durdu var
Ya.
Ha, bak sen dedin büyüğü.
ya, sana anlatamam.
Büyüğü mü küçüğü mü?
Bizimki uzun. Ay, bu işte aynısı.
Şöyle yapsana son bir. Masaya koysana bir bak büyüğü mü küçüğü mü diye.
Şimdi ne yapacağımıza karar vereceğim de ben ona göre.
Takımı görmedin mi? Bordo takımı kadar güzel. Burada böyle tabaklar var. Her şey var. Bir evin tüm ihtiyaçlarını buradan temin edebilirsiniz. Porland'ın şahane ürünleri, tabakları. Bakın her şey var, her şey. Çok seviyorum burayı, çok güzel.
O yüzden demek ki o fiyat. Hoş geldiniz.
Hoş.
Ezgi'cim.
Tamam.
Ben sana da vakit kaybettirmeyeyim.
İşte ben de bu tarz ürünler seviyorum ama gümüş, pirinç ya da.
Ben şimdi şunları ben gerçek gümüş sevdiğim için onları almak istemiyorum.
Evet.
Anladım. Onun için bu tarafa kaçıyorum. Şey dedim.
Ama bu da çok şık duruyor işte bak mesela.
Bunlar da var ya çok güzel şey olur. Bunları da peynir tabağı seviyorum şunları.
Evet.
Ortaya bir tepsi gibi.
Çok güzel. Çok güzel olur. Güzelmiş.
Yanında güzelmiş.
650 mi?
Ezgi bak o senin demin bak siyah. Gerçi o da güzel, bu da güzel.
Evet, evet. O da çok güzel ama.
O da mantı aynı.
Bak o aynı.
Ha, evet. Onlar da hep yer kaplıyor evde.
Evet.
Nerede kasamız?
Dolanırsınız
O zaman sen çık
Hayır biz
belki.
arabayla gel oraya, biz orada seni bekleyelim.
gene dolanırız ya. Biz dolanırız, devam ederiz.
Biz çıkışta bekleyelim seni.
Tamam. Umarım 2025 size sağlık, mutluluk, bereket getirir ve çocukların, hayvanların huzurla yaşadığı bir toplum oluruz. Böyle bir yıl geçiririz. Bol bereketli, güzel, keyifli bir sezon olur. 2025 umarım herkese ve ailenize mutluluk, sevgi, şans getirir. Abone olmayı ve yeni vloglar için bildirimlerinizi açmayı ve takipte kalmayı lütfen unutmayın. Arkadaş gruplarınızla paylaşın. Sizi çok seviyorum. Samsun'dan kucak dolusu sevgiler.